Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere sağdan soldan topladığım şöyle ıvır zıvırları göstereceğim. Ivır zıvır dediğime hani bakmayın. Önemsemediğim için demiyorum. <clears throat> Yani hepsinin ismini saysak yani bu video herhalde bir artı 10 dakika olur. O yüzden ıvır zıvır diyorum. İşte çakı, çakmak. Pardon, çakı yoktu. Ogün abi yasakladı. Şiddete mi ne giriyormuş çakı bıçak göstermek. Sanki 100.000 abonesi var. Tabi tabi. Şaka bir yana arkadaşlar. Bıçaklarım da var ama ceza falan geliyormuş bıçak gösterirsek falan filan. O işler sakatmış biraz. O yüzden elimde bulunan ıvır zıvırları sizlere göstereceğim. İlk başta şöyle bir çakmaktan başlayalım. Bu çakmak vefat eden dedemin çakmağıydı. Ona ben almıştım. Yani ilkokula, pardon ortaokula falan giderken ben almıştım ona hediye. Dedem vefat edince tekrar bana miras kaldı. Hala da yanıyor. Kaç sene geçti. Bu da dedemin çakmağı ama bu çok eski bir çakmak. Çünkü küçüklüğümden beri <laughs> kuş da koktu. Ben kendimi bildim bileli bu çakmak köyde var. Alman pilotlarının kullandığı çakmak diye biliyorum ama bilmiyorum sahte mi değil mi? Olabilir. Sahte de. Bu çakmak işlerinden pek anlamam. Bu da bu şekilde. Kuşumuz da kalite kontrol yapıyor. Bu bilekliği de kırık şekilde geldi bana. İnanın nereden geldiğini hatırlamıyorum. Çok küçüktüm. Gümüş değil büyük ihtimalle. Bilmiyorum, olabilir. Bunu yapan adam kör oldu.
Tamir edilebilir aslında. Antika bir şey de olabilir, bilmiyorum. Şu şekilde. Bir damga falan da yok. Müslüm Gürses resimli bileklik. Bu şu an her yerde var. Yani bulabilirsiniz. Herhangi bir antika pazarına falan gittiğinizde büyük ihtimalle çıkacaktır karşınıza. Katalin malzemesi. Bu da pirinç koymuşlar üstüne. Kabartma yok. Lazerli. Evet, lazer. Müslüm Gürses'i basmışlar resmini. Bu da benim kalem işçilik yaptığım fakat devamını getirmediğim, istek olmadığı için. Devam istenseydi kuşun alt kısmını da yapacaktım. Bacakları falan da olacaktı. Katalin'den bir kartal motifi. Gözlerine bakır işlemiştim. Bu da bu şekilde elde stres atmalık bir şey. Bunu Monşer Murat Tokay abim hediye etmişti. Hala da saklarım yani. Biliyor böyle benim abidik gubidik şeyler sevdiğimi. Bu arasındaki malzeme ne bilmiyorum. Sormaya da fırsat olmadı henüz. Bu da bu şekilde. Bu bir kartal pençesi. Gümüş falan değil. Yani şimdiye kadar gösterdiklerimin hiçbiri gümüş değil büyük ihtimalle. Bunun ortasına bir tane taş oturtup tesbih ucuna takılabilir aslında. Veya kolye ucu olabilir. Şöyle bir şey var. Kırşehir Emniyet Müdürlüğü Emniyet Kemeri. Ha, bunu bilmiyorum nereden buldum ya. Dayım polis ama dayım hiç Kırşehir'de görev yapmadı. Hiçbir fikrim yok. Önemli bir şeyin anahtarı da olabilir. Bit pazarından da bulmuş olabilirim. İnanın hiçbir fikrim yok.
Anahtarlık. Bu da bir sigara ağızlığı. Bu hediye geldi. Kendim aldığım bir şey değil. Kullanmadığım için. Öyle saklıyoruz bakalım. Bu gerçek deri mi bilmiyorum. Bir şey saklama kabı gibi kap desen değil. Kap sert olur. Kolye ucu mu bilmiyorum. Ne saklanır bunda inanın bilmiyorum. Bozuk paralık mı acaba diyeceğim de. Değişik. Gösteriyorum belki aranızda anlayanlar vardır diye. Bu yüzük pirinç ve gerçekten eski bir yüzük. Antika pazarlarında falan karşınıza mutlaka çıkmıştır ama gerçekten eski bir yüzük yani. Ha, hilesi hurdası yok. Çakması da yok çünkü ucuz <laughs> bir şey. Adam çakmasını yapmaya üşenmiş. Üşenir yani. Bunu lisede eskiden bu benim şu an parmaklar kocaman olduğu için şu parmağına takarlardı veya bu parmağına. Kavgaya liseliler falan giderken muşta yerine bunu kullanırlarmış. Duyduğum bilgilere göre. Abi şiddet içerikli Ogün abi. Kusura bakma abi. Şiddet içerikli şey paylaştım ama. Şurada paralarımız da var. Birazdan ona geleceğiz. Lan dur lan. Şu kaplan gözü diye bir taş. Afrika'da mı Afganistan'da mı ne çıkıyordu bu taş? Ucuz bir şey, pahalı bir şey değil. Kolye ucu.
Bu da yine bir kaplan gözü kolye. Çocuk kolyesi bu, yetişkin olmaz. Hediyelik, nazar boncuğu tarzında. Böyle çünkü göz gibi çizgiler var üstünde. Yine bir kaplan gözü taşı kalp şeklinde. Hurda pazarından almıştım. Şuna 20 lira verdim. Adam ne olduğunu bile bakmadı bile. <laughs> Tezgah çok şeydi böyle, karışıktı. Bu ne kadar dedim, 20 lira dedi. Kaçırmadım. Şunu nereden baksanız yani 80, 90, 100 lira bile vardır belki. Lapis lazuli taşı. Çok sahtesi var. Bu inşallah sahte değildir. Taşlarla pek yani orijinalliğinden falan anlamam. Lapis lazuliymiş bana denilene göre, bilmiyorum. Bu da kolyeymiş. Bu neydi bu ya? Şifa tasındaki balıklardan birisiymiş. Ne şifa tası bilmiyorum. Hani cümle kelimeleri bulamıyorum ama şifa tasında kullanılan bir balıkmış. Pirinç galiba. Bunu bir projem var. Ogün abiye balık tesbih yapacağım. Kaç senedir bekliyor adam. Bunu onda bir projede kullanacağım. Hala saklıyorum. Çok para verdim buna bu arada. Ucuz bir şeydir ama adam beni bayağı hani şey yaptı. Öyle söyleyeyim. Akik taşı. Bu kadar büyüğünü bu kadar düzgün bir şekilde bulamazdım. O yüzden aldım. Belki bir imame gibi de duruyordu. İmame olabilir diye. Bunları söylemeye gerek yok. Bunlar zaten ıvır zıvır. Şöyle bir zincir var. Kral zincirin çakmasını yapmışlar. Ha, bu da pirinç galiba. Bilmiyorum, her şey pirinç diyorum ama kaplama da olabilir. Sarı kaplama. Paralara gelelim. Yaşı büyük abilerim varsa burada duygulanabilir.
20.000 Türk lirası. Lan. Allah Allah Allah, çok güzel. Devam ediyoruz. <coughs> 10 Türk lirası. 14 Ocak 1970 tarih ve 1211 sayılı kanuna göre çıkarılmıştır. Vay be. Bunlar bu arada köyden, bizim köyden kalma. Hani orijinal paralar, baskı falan değil. Kendi eski köy evimizden çıkan halis mulis eski paralar. Devam ki. Kaç paraymış bu? 5000 Türk lirası. 1970 tarihi ve kanuna göre çıkarılmıştır. Çok iyi. 5 Türk lirası. Burada ne varmış? Paranın orijinallik şeyi mi bu? Evet, o çıkmış. Neyse, koparmayalım. Çok iyi. 100 Türk lirası.
Bunda da var galiba o bandrol müdür nedir? Atamın asalete bak. Ne güzel. Evet be. Bozuklara bakalım. Arkadaşlar ben hastayım. Biraz saçmalayabilirim. <laughs> Kusura bakmayın. 50 euro cent. Bu nerenin parasıdır bilmiyorum. İngiltere mi acaba? Bunlar bir kuruşlar eski. Bir kuruş, bir kuruş. Neymiş? 5000 Türk lirası herhalde. Evet, burada Atatürk var. 5000, biraz elden geçirilse aslında gözükür. Arkadaşlar benim ıvır zıvırlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.